Hepinize merhaba arkadaşlar. Deniz Arın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ve bir maç yapacağız. Evet, şöyle aksesuarımızı da seçelim. Hazır verelim. Dur, Piper almasını söyleyelim. Adaletli olsun. Pet yazdım. Olsun, anlamıştır o. Bu arada kuzenim yani karşımdaki. Hadi. Vallahi ben Piper'ı bilmiyorum yani, çok iyi oynadığım söylenemez. O daha iyi de oynuyor olabilir. Oo. Hoppa. Şu an çok ikimiz de iyi çok. Evet, aldım arkadaşlar. Şu an çok sesim, heyecan yapıyorum ben çünkü biraz. Hadi be. Abi. Çok kötü oldu. Hop. Canımızı yeniliyoruz. Hop. Ha. Şu an çok riskli bir noktadayız. Yani o da iyi oynuyor bence. <laughs> Vallahi şu an ikimiz de kaçıyoruz birbirimizden. Hadi be. Arkadaşlar çok kötü oldu. Atlıyorum. Oley be. Evet, kazandık arkadaşlar. Şimdi sırada ne alsak? Hmm. Devam diyelim. Devam, videodayım. Colt. Colt al diyeyim. Bu sefer de Colt da yapalım.
Hatta bu hadi hazır ver. Ne oldu? Şarjım bitti acaba? Bakalım şimdi durum ne olacak? Colt biraz zor. Hop bala. Ya kaçma ama nereye kaçıyorsun ya? <laughs> Geliyor. Ne oldu? Geliyordun hani. Hadi be. Şimdi onun üzerine atlayacağım. Arkadaşlar dondu bir anda. Acaba internet... Neye saklıyor acaba? Ulti, multi, işte her neyse karıştırıyorum adını. Ultim multim işte. Ya kaçma ama. <laughs> Kaçma, nereye gidiyorsun? Aç aç. Heh. Biraz kaçalım. O kaçıyorsa bizim de kaçmak hakkımız. İnternet dondu galiba. Bir bakalım. Yok. Evet, bir daha aldık. Şu an şey yaparsa skoru eşitleyecek. Beni öldürebilirse. Evet, bakalım bunu kim alacak? Bunu da ben aldım. Evet. Şimdi ne alalım? Bu sefer sen seç istersen diyeyim be.
Bir de de B'im nerede? Ben bu videolarda B'yi bir türlü göremiyorum. Aha. Aa. Şunu alalım. Bir de bunu alalım. Hadi bakalım. Bu da büyük ihtimal benim aldıklarımı aldı. Yani bu son el olacak. Bir de beni al alabilir yani. Bir de o kadar iddialı değilim. Ya ama aa <laughs> şu can olmasaydı ben kesin ölmüştüm. Doğru, bir de pek iyi oynadığım söylenemez. Evet, beni yenecek gibi duruyor. Bakalım, ben şimdi şu şeyimi yapacağım, aksesuarımı. <laughs> Şans ya benimki de şu an. Hop. <laughs> Ya şu an çok sinir oldum. Çok sinirliyim şu an. Oha, nasıl vurdu o kadar yerden ya? Ya bakın arkadaşlar, işte sinir oldum noktaya. Uzaklaş. yedi yedi. Şu an o benim üzerime gelecek. Bence biraz sinirlendi. Ben biraz ben de çok sinirlendim açıkçası. Yenilmeyi istemem. Şu an kaçıyor bence. Uzaklaş Ekin, uzaklaş. <laughs> Berabere bitti bu maçta. Yine yıldız oyuncu seçildim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.